Merhaba arkadaşlar, bu videoda oyunun grafik ayarlarını nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Oyunu açtıktan sonra ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmında video kısmına geliyoruz. Video kısmında genel kaliteyi custom alıp ayarlarımızı yapmaya başlıyoruz. Custom aldıktan sonra kullanıcı arayüzüne geliyoruz. Kullanıcı arayüzünde çözünürlük kısmında kendimize en uygun çözünürlüğü belirleyeceğiz. Ben bin iki yüz seksene bin yirmi dört tavsiye ediyorum. bin iki yüz seksene bin yirmi dört aldıktan sonra boyutu normalde tutup burada çıkıyoruz. Dokular kısmına geliyoruz. Dokular kısmında video memory, ekran kartınızın hafızası ile ilgili bin yirmi dört bir gigabaytlık ekran kartları için, iki bin kırk sekiz iki gigabaytlık için seçiyoruz. Daha yüksek bir ekran kartınız varsa otomatiği seçin. Ee, ben bin yirmi dört seçtim. Kaplama detayları normalde dursun. Detay filtreleri normalde dursun. Buradan da çıkalım. Burada da işimiz bitti. Kalite kısmına gelelim. Kalite kısmında nesneler normalde dursun. Zemin normalde, bulutlar normalde dursun. Gölge mutlaka kapalı olsun. Çünkü bu bize bir şey kazandırmıyor, aksine kaybettiriyor. F P S'mizi düşürüyor gölgeyi açtığımız zaman. Buradan da çıkıyoruz. Render kısmına geliyoruz. Render kısmı tüm ayarları disable alıyoruz. Disable yoksa very low alıyoruz. Ve şuradaki ayarlar mutlaka kısın. Ortada ya da full olmasın, mutlaka kapalı olsun. Burada da işimiz bitti. Buradan sonra dikkat etmemiz gereken bir husus var. İlk kullanıcı ayarlarında kendimize bir çözünürlük belirlemiştik. bin iki yüz seksene bin yirmi dört demiştik. bin iki yüz seksene bin yirmi dördü seçtikten sonra burada mutlaka yüzde yüz seçeneğini seçin. Bende bin iki yüz seksene bin yirmi dört çıkmıyor. Siz, e, yanılmayın, mutlaka yüzde yüz seçeneğini seçin ve bunu disable edin. Ayarlar bu kadar. Kapat diyelim. Yaptığımız ayarlarla ortalama otuz F P S alırsınız. Tabi bu işlemciniz, RAM'inize, ekran kartınıza bağlı. Ne kadar iyi işlemci kullanıyorsanız, ne kadar çok RAM'iniz varsa, ne kadar iyi ekran kartınız varsa F P S'niz o kadar iyi olur. Bir de oyuna girişi gösterelim. Bazı arkadaşlar girişi bulamıyorlar. Sunucu değiştire geliyoruz. Remote kısmına geliyoruz. Adres kısmına DayzTr C F yazıyoruz. Port yirmi üç sıfır iki. OK dediğimizde serverımız karşımıza geldi. Çift tıklayarak oyuna